Allah hepinizden razı olsun. Bu yayını e, Mehmet Ali Kayar hocamın Mehmet Ali Kayar YouTube kanalından, Sinan Yokuş bizim kanaldan, Nizam T V kanallarından inşallah e, bu üçünden birinde mutlaka yayınlanacaktır. Oradan takip edelim. Burada es geçmiş olduğumuz sorulardan bir tanesi benim dikkatimi çektiği için benim cevaplama ihtiyacı duydum. Onu geriye bırakmak istemiyorum. HÜDDAM nedir? Kimin hüddam olur diye bir şey sorulmuş. HÜDDAM kelime anlamı itibariyle yardımcı demektir. Bir mevzuda, bir hususta insanın misal ki evi temizlemek için dışarıdan bir hizmetçi tutması bu kelimenin kapsamı içerisindedir. Daha çok tasavvufi tabirde manevi dünyada kişiye manevi olarak yardımcı olan varlıklar için kullanılan bir terim gibi gözükse de HÜDDAM cinler alemiyle alakalı bir terim değildir. Bunun altını tekrar tekrar çiziyorum. Bir insanın cinli olması veya cinlerin ona yardım ediyor olması hüddamı var manasına gelmez. Tam tersine açık ve net ifade edeyim. Cinlere dayanarak çalışan insanlar, cinlerden aldığı haberlere itibar eden insanlar kesinlikle sonları hayra gitmeyecek olan kimselerdir. HÜDDAM, Allah-u Teala katında şehadet veya salihlik makamına erişmiş bazı kullarını, yeryüzünde yaşayan bazı kullarına yardım etmeleri amacı ile onlara göndermesi veya bu hususta izin vermesi, onların ruhlarını berzah alemi içerisinden şu an içinde bulunduğumuz alem içinde dolaşabilmelerine Rabbimin izin vermesidir ve salih ve şehit kulların o insanlara yardım etmesidir hüddamlık meselesi. Bu da ancak Allah-u Teala'nın dilemesi ve iznine tabidir. Belki velayet makamındaki bazı Evliyaullah'ın duasının bereketi neticesinde de Rabbim ikram edebilir. Ama asla cinler alemiyle alakalı bir husus değildir. Cinlerden bilgi alan, cinlere inanan, itibar eden, hatta ki velev ki Müslüman bile olsalar, onlarla haşır neşir olarak yaşayan, onun işlerini cinlerle istişare edenler ancak sıkıntıya düçar olacak olan kimselerdir. Bunu da burada belirtmek.